Yine sizlerle beraber hoş geldiniz. Bugün yine Rıfkı ve Abuzer'in arkadaş olduğu videosunu çekmiştim. Şimdi ikincisi geldi. Hadi bakalım. Videoya abone ve like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Ah. Lay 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 lay. Acaba bizimkiler nerede ki? Acaba bizimkiler nerede ki? Aa, o kim lan? O kim lan? O kim? Ay. Hadi bakayım gidelim. Ne? Kanka hoş geldin. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ama dün kahveciyi saldırdı bize. He, her tarafım o yüzden çok acıyor vallahi ya. Var ya, o iyi vurdu ha bize. Vallahi o nasıl silahsa. Bizimkiler çağırdım, şimdi geliyorlarmış. Aa, o, o gelenler kim lan? O gelenler kim? Hani bakayım. Selamünaleyküm, ben geldim lan. Oo, nasılsın aga? İyi misin? Allah nasılsın? Ya her tarafım ağrıyor ya. Ne vurdu ama bize? Vallahi çok kötü vurdu bize ya. Ya hadi bir şeyler yapalım. Bize daha demin atar mutar yap. İntikam almalıyız oğlum. Ya oğlum bırak ya. Şimdi başımıza bela olur. Selamun aleyküm. Ah, ah. Ne oldu lan? Dün kahveci iyi şey yaptı ya. O yüzden değil mi? Evet ya, o kahveciden intikamımı alacağım. Bye bye. İntikam alacaksınız ha? Benim silahımı patlattınız, bir de intikam alacağım. Görürsünüz. İntikam nasıl alınıyor ben size göstereceğim. İntikamım kötü olacak ama. Neyse. İlk silahımı yapmayla başlayacağım. Hadi bakalım. Ananı. Hu. Bu ne lan? Lan ne oluyor? Benim acil yerime girmiş. Bup. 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 Acil yardım saldırıları.
Saldırın. Tank. Tankıma bineceğim. Saldırın. Tankıma Allah. Saldır. Gitti. Olağanüstü silahım çok. Hadi benim malikeme girmek neymiş göstereceğim. Gel buraya lan. Niye? Tükürme. Kalkan gücünü kullan. Girmeyin. Ah. Wow. Benim malikama giriyorlar. Biraz zaman geçtikten sonra. Yo. Yo canım sıkıldı ya. İyi de sohbet ettik ha. Güzel sohbetti ha. Güzel sohbetti. Yo bir şeyler yapalım ya. Canım sıkılıyor. Hadi ebelemecelik oyna. Ebe. Aa, kaçın. Yeah.
Yardım edin. Yardım. Görürsün ne olsun. Seni döveceğim. Döveceğim. Ya, benim malikamlik var. Dur. Uzun bir yola gitmeliyim. Girmeye çalışıyor. İyice. Arka kapıda. Alayım. Gitmeliyim hadi. Özel osturuk mu da? Gitmeliyim. Ah, geldim. Hello. Hello. Yardıma gelin. Hello. Yardım. Geliyor. Çık çık. Silahımı aldım. Gidelim. Hadi gidelim. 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 Savaşımız büyük olacak. Hayırdır? Hayırdır? Ne oluyor? Hop. Hadi süpürge adam. Dayan. Telsizbilgi nokta com.
Oh. Bitti savaş. Oh. Şimdi her şeyi baştan modifiye etmeliyim? Çünkü bu kesin ekibini toplayıp gelecek. Balık ekibi. Neyse. Başlayayım. İlk önce bir mavi kanka. Oh. İçeri gir. Biraz tamir ol. Tamir modu. Neyse. Silahımı tamir edeyim. Silahımın parçası. Tankım dediğim şey. Çık çık. Için buna almalıyım. Bunu takmadım. Çık çık. Güzel. Uzay güçleri hazır artık. Doğru da güç alacak. Kalem adam. Şimdi telsizimiz de orada. Gelelim. Ben silahımı alayım. Hemen onu geri tamir edebiliriz. Bir bu parçamı, silah parçamı alayım. Biraz şöyle uzakta duralım. İlk silah parçamı alayım şöyle bir. Sonra şunu şöyle takayım. Şimdi arka tutucu için şunu şöyle, şunu bakın şöyle. Arkadan güç taktım böyle. Hop, bunu da böyle taktık. Şimdi şunu da şöyle takacağım. Artık hazırım. Bak size bir espri yap. Şimdi Almanya, Amerika bir de Türkiye'yi şey yapan Temel. Şimdi bunlar uçak yanmış düşmüşler bir kıyıya. Sonra aletin cini gelmiş. Demiş ki Ne dilerseniz dileyin, üç hakkınız var demiş. Amerika'nın başkanı demiş ki şey demiş. Neydi lan? Heh, aklıma geldi. Amerika'nın başkanı demiş ben Amerika'daki aleme gitmek istiyorum demiş. O da dileğini gerçekleştirmiş. İngiltere'nin başkanı da demiş ki ben de İngiltere'deki aleme gitmek istiyorum demiş. Ve gitmiş. Ve Türkiye'ye gelen Temel gelmiş. Düşünmüş biraz, demiş ki ben burada tek kaldım. Hepsi geri gelsin demiş ve hepsi de geri gelmiş. Yani çok mantıksız bir temel. Mantıksız temel. Hihihi. Neyse. Şimdi savaşa hazır oldum. Artık savaş büyük olabilir. İslam da burada arkada. Hadi bakalım savaşmaya hazır. Dur. Hadi gidelim. Balık muluk balık. Balık muluk muluk balık balık balık. Balık dilinde saldırı büyük olacak. Balık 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 balık. Balık balık. Balık. Balık buluk balık balık buluk. Özel küçük. Özel patlayıcı kalp.